Evet kıymetli izleyenler, Mimarlar Festivali'ndeki röportajlarımız devam ediyor. Konuklarımız her geçen saniye birbirinden ağırlaşmaya başladı. Hani taş yerinde ağırdır denir ya. Her zaman sempozyum ve kongrelerde takip ederken, izlerken bir şeyler öğrendiğim Efe Nalbantoğlu'yla birlikteyiz şu anda. Ege İhracatçı Birlikleri Yönetim Kurulu üyesi. Efe Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey. Siz iyisiniz.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz. Gerçekten Afyon'daki kongreler, sempozyumlar ve buna benzer Ege İhracatçı Birliklerinin düzenlediği eğitim seminerleri olsun, sizleri başrollerde görmekteydik. Hep böyle akademik yönünüz ön plana çıkmaktaydı. Tabii doğaltaş üzerine. E şimdi Mimarlar Festivali'ndeyiz. Söz sizde, sorulacak bir şey bulamıyorum. Siz bu konuyu, konsepti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yıl e, Miami, Florida'da, Amerika'da gerçekleşen festivalde ikinci kez bulunmaktan dolayı ben çok mutluyum. Çünkü geçtiğimiz yıl, geçtiğimiz yıl gerçekten bir öğrenim yılıydı bizim için, hepimiz için, Turkish Stones için. Ee, öncelikle Turkish Stones'dan biraz bahsetmek isterim. Turkish Stones, üç birliği bir araya gelerek oluşturduğu bir Turkuality projesi. Ege İhracatçılar Birliği, İstanbul İhracatçılar Birliği ve Vatan Okulu. Ee, iyi bir sinerji yakalandığını düşünüyorum. Tabii ki bu sadece Turkish Stones projesinin sadece bir ayağı burada bulunmamız. Dünya Mimarlar Festivali üye olmamız. Burada çok ciddi bir ekosistem var. Bunu geçtiğimiz yıllarda ilk katıldığımızda e, birebir tecrübe ettik. Gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum öyle bir organizasyonun. Burada aynı anda e, on beş tane farklı yerde seminerler düzenleniyor. Mimarlar kendi projelerini anlatıyor ve e, dünya mimarları arasında gerçekten öneme sahip böyle bir e, organizasyon diye. Bunun içinde bizim yer alıyor olmamızın kısa vadede hemen sonuçları olacağını düşünmüyorum ama uzun vadede Türk taşlarının, Türk doğal taş sektörüne çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Gerçekten e, Türk Altı projesi çok uzun soluklu projeler. Bunun umarım e, gelecekte de aynı şekilde, aynı heyecanla devam edeceğini düşünüyorum. Ee, biz elimizden geldiğince buradaki gelen mimarlarla konuşup sohbet edip o network ile yakalayıp Türk taşlarının tüm bu dünyada olan düzgün projelere layık olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Turkish Stone iki veya üç aşamalı olabilir değil mi? Biraz ondan bahsedebilir misiniz? Bu Ege İhracatçı Birliklerinin, Batı Akdeniz İhracatçı Birliklerinin ve İstanbul İhracatçı Birliklerinin bir kümelenme yaparak içinde olduğu bu proje dört artı dört şeklinde de gidebilir.
Tabii ki. Burada e, zaten bu Dünya yani World Architecture Festival bu Turkuaz projemizin sadece bir ayı. Ve e, onu anlatmaya da çalıştım. Aslında e, uzun soluklu bir proje, Turkuaz projesi. O yüzden
Çok güzel bir konuya değindiniz. Yani Turkish Stone'un çatısı altında sadece mimariye yönelik değil, birçok alanda çok farklı projelere
kesinlikle farklı yerlerde de zaten katılımlar gösteriyoruz. İlla her yerde e, stand açıp da bu tarz organizasyonlara giremiyoruz tabii ki bütçelemelerden dolayı. Fakat e, bütün ekip olarak e, gidemediğimiz yerlere belli temsilciler seçerek katıldığımız başka se- niş fuarlar veya seminerler de oluyor. Bunların uzun vadede çok ciddi etkileri olacağını düşünüyorum. Belki diğer arkadaşlar da bahsetmiştir. Gelen mimarlardan e, çok farklı bölgelerde şöyle bir Türk taşı arıyorum diyerek gelenler de oldu. E, biz tabii elimizden geldiğince e, buradaki tüm e, ocaklardan taşları, üyelerimizden gelen taşları sergilemeye çalıştık. Fakat tabii ki siz de biliyorsunuz Türkiye'de çeşitlilik sonsuz neredeyse. O yüzden çok şanslıyız. Bunu doğru şekilde anlatmamız gerektiğini düşündüğümüz için zaten Turkuaz Projesi'ni Turkish Stones adı altında, çatı altında birleştirdik. Umarım daha çok uzun soluklu bir proje olarak devam eder.
Aslına bakarsanız sizle konuştuğum yerde aklıma böyle güzel fikirler geliyor. Aslında burada Turkish Stone çatısı altında geçmişi, günümüzü ve geleceğimizi planlıyoruz.
Evet.
Yanlış
Yok, kesinlikle öyle. Zaten taş biliyorsunuz e, hikayeyle başlıyor. Biz hazırladığımız V R gözlüğüyle e, milattan öncesine gidiyoruz. Taşın kullanımını oradan göster, oradan başlayıp bir yolculukla diyoruz. Zaten hikayesi olmayan e, hiçbir şey biliyorsunuz bu günümüzde ilgi çekmiyor. E, belki diğer arkadaşlarımız da bahsetmiştir. Standımızın hemen arkasında çok basit bir şey başladı ki grafiti gibi herkes kendi istediğini yazmaya başladı ve bir anda herhalde son halini görmüşsün.
İsterseniz bakalım mı?
Tabii ki çok memnunum.
Hadi buyurun. Evet, bir değişiklik yapalım Efe Bey'le. Arkada neler olmuş bir bakalım yani. Evet.
Sadece çok küçük bir yazıyla başladı sabah. Son halini şöyle isterseniz siz bir göstereyim.
Yani.
Çok ciddi bir ilgi noktası oldu. Gelen tüm mimarlardan kendisi e, Türk taşları ve doğal ürünlerle ilgili bir şeyler yazmalarını rica ettim. Sonuç bu.
Evet. Emre Bey bunların da fotoğraf çekilir ya. <laughs> Ay Efe Bey özür dilerim. Evet kıymetli izleyicilerimiz. Ee, Efe Nalbantoğlu ile olan sohbetimiz de burada. Bu güzel söyleşi için size çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.